Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bir süredir çeşitli maplerde fade line-up'larına bakıyorum ki şöyle uzun bütün line-up'ların olduğu bir fade videosu olsun elimizde. Bugün de size Split ve Breeze harici bütün haritalarda göstermeye çalışacağım. Video ne kadar uzun olacak bilmiyorum ama hızlıca anlatmaya çalışacağım. Split'in olmamın sebebini biliyorsunuz hepiniz. Breeze'de de yani çok iş yapmıyor gibi geliyor. Şimdi çok uzatmadan direkt Pearl ile başlayalım. Birincisi A savunmadan hem A main hem de bu restoran tarafının infosunu almak için olacak. Şu noktaya geliyorsunuz. Bakmanız gereken yerde buradaki bina ile çatının kesiştiği nokta, sonrasında zıplayıp atıyorsunuz elinize. Ve de tam olarak köşesinde duruyor. Bunun iyi güzel yanı şu noktada saklanıp bundan kaçamıyorlar. Tek yapabilecekleri şuraya kadar kaçıp buraya saklanmak ki siz bunu yeterince hızlı atarsanız buna da yetişebileceklerini sanmıyorum. Eğer onu direkt kırmaya başlarlarsa atabileceğiniz bir başka line-up'ta bu sefer şu noktadaki siyah yere geliyorsunuz. Siyah çizgiye bakmanız gereken yerde şuradaki 1, 2, 3. demir. 3. demirin sağ üstüne bakıp koşup attığınız zaman aşağı yukarı bu noktaya düşecek. Yani ne kadar koştuğunuz çok da önemli değil. Bu noktaya düştüğü zaman da yine aynı şekilde bütün A main infosunu verecek size. Ama dikkat edin, bundan şu noktaya geçip saklanabilirler. Mid'e geldiğiniz zaman da aynı şekilde çok kolay bir line-up var. Sırtınızı şu köşeye veriyorsunuz. Bakmanız gereken yer buradaki bacanın altındaki bu çatı parçası. Şuradaki yuvarlak olan kısım. Sonrasında buraya bakarken zıplayıp attığınız zaman bu tam olarak bunun üstünde duracak. Şu noktadan bakıp nerelere görüş verdiğini de görebilirsiniz. Bu mid pushlarını gösterecek. Bu arkada bekleyen varsa ve bu connector'dan peekleyen varsa onları da gösterecek. Fade'in Pearl'de sıkıntı çektiği tek nokta da işte bu B long. Çünkü yani diyelim ki siz buraya attınız. Bunu attığınız zaman bu burada bitiyor yani görüşü. Buradan ilerisini göstermiyor. O yüzden atabileceğiniz line-up'lar kısıtlı. Fakat bu B long tarafı için bir line-up var. Buraya geliyorsunuz, merdivenin başına dikkat etmeniz gereken yer buradaki kulenin üst kısmı. Şuradaki sol üstüne eğim alıp zıplayıp attığınız zaman da bu kulenin üstünde duracak. Şu noktadan baktığınız zaman da bu long'daki kişileri gösterecek. Fakat şu en uç kısmı göstermiyor. Ona dikkat edin. Saldırıda mid'e geldiğiniz zaman da buradaki kapının sağ tarafında duruyorsunuz. Bu line-up'ı zaten önceki videolarda göstermiştim. Bakmanız gereken yer buradaki bacanın sol tarafı. Dikkat edin bu arada, bu bacayı görmek için video kısmından bunu medium yapmanız gerekiyor ya da high. Low'a aldığınız zaman bu gözükmüyor. Bu değil. Ha, bu. Bunu medium aldım. Ondan sonra koşup zıplayıp atıyorum. Buradaki binanın köşesine duruyor. Hem şuradan peekleyen varsa hem buradan peekleyen varsa ikisini de gösteriyor size. Saldırıda A'ya geldiğimiz zaman da şurada sırtınızı buraya dayayarak attığınız bir line-up var. Bunun içine bakmanız gereken yer buradaki şekilli cam kısımla kolonların birleştiği yer. Sonrasında koşacaksınız. Crosshair'ınız buraya çarptığında zıplayıp atacaksınız. Yani şu şekilde. Bu da tam olarak binanın ucunda duracak. Size backside'ı buradaki pitte saklanan varsa, site'da saklanan varsa herkesi gösterecek. Pit'ten bahsetmişken burada atabileceğiniz bir line-up'tan bahsedeceğim. Çünkü burada herhangi bir line-up attığınızda bu duvar çok kolay mermi geçirdiği için o gözükenleri direkt bu duvardan vurabilirsiniz. Bunu atmak için de sırtınızı buraya veriyorsunuz. Bakmanız gereken yerde bu çatının şuradaki karanlık kısmı, normal sol tık attığınızda buradaki pencerenin üzerinde duracak.
Siz de gözüken kişileri rahatça buradan vurabilirsiniz. Pearl'de son olarak da bir retake line-up'ı gösterip diğer map'e geçelim. Connector'da buradaki köşeye geliyorsunuz. Bakmanız gereken yerde şuradaki şekillerin en sağındakinin ortası. Şu noktaya bakacağız. Sonrasında koşup attığınız zaman elinizi bu tam olarak bu noktada duracak. Bunun güzel yanı ise hem site'dekileri gösterecek hem de buraya line-up'a gitmiş biri varsa onu da gösterecek. Haven'a gelince ilk göstereceğim bu A-long kontrolünü almak için atabileceğiniz bir line-up. Şu noktaya geliyorsunuz. Bakmanız gereken de şuradaki en uçtaki yaprak parçası. Yapmanız gereken de hiçbir şey yok. Sadece sol tık basıp attığınız zaman bu noktaya düşecek. Burada eğer bir operatörle kesiyorsa en azından onun cross'unu bozmuş olacaksınız ya da kaçmak zorunda kalacak. Diyelim ki A-long kontrolünü aldınız. Site'e girmek istiyorsunuz. Site'e atabileceğiniz bir gözle benim burada gerçekten en sevdiğim line-up. Şu noktaya gelip taş üstüne çıkıyorsunuz. Bakmanız gereken yerde buradaki bu üçgen olarak düşünün. Bunun köşesi. Sonrasında koşup zıplayıp atıyorsunuz. Buranın köşesine durup, yani site'de göstermediği hiçbir yer yok. Diyelim ki site'e girdiniz, karşı takım da retake atmaya çalışıyor. Retake atarken nereden gelecekler? Bu noktadan gelecekler veya CT'den veya buradan gelecekler. Siz de site'de takım arkadaşlarınıza yardımcı olmak istiyorsunuz. Burada atabileceğiniz bir başka line-up ise yine aynı nokta olacak fakat site'ın içinden göstereceğim. Şu kutunun yanına geldiğiniz zaman bakmanız gereken yer buradaki garip simge. O simgeye şu an sol alttaki bu çizginin ucunu getiriyorsunuz. Şu şekilde, sonrasında zıplayıp atıyorsunuz. Yanlışta bir daha bastım. Siz basmayın. O da aynı şekilde bu noktada duracak. Hem retake atanları hem site'e girmiş olanları, her şeyi gösterecek. Saldırıda C'ye girerken de kullandıkları bir line-up var açıkçası. Şuradaki ağaçların üzerine düşüyor. Şu şekilde. Tam bayağı güzel ama bunu atması 10 kez deneseniz 2 kez falan giriyor. Bayağı piksel bir line-up. O yüzden ben C site'e girerken onu atmak yerine kendim koşup zıplayıp buradaki çatının üzerine atıyorum. Bayağı da yeterli oluyor. O yüzden buraya line-up ezberlemenizi önermiyorum. Fakat savunmada bu C-long kontrolü için beklenmedik bir göz atabilirsiniz. Onun için de bu kutunun üstüne gelip en soluna geliyorsunuz. Şuraya. Sonrasında şurada bir tane yaprak var. Çok uzun diğerlerine göre. O yaprağı aim alıp koşup zıplayıp attığınız zaman da buraya düşecek. Hem bu sol tarafta bekleyen varsa onları hem de long'u pushlamış olan varsa onları gösterecek size. Ve genelde buraya bir göz gelmesini beklemiyorlar. A long'a baktığım zaman da sanırım atabileceğiniz en güzel göz şu noktada. Yani en azından en çok görüşü olan göz bu noktada. Oraya bir göz atmak için de burada yerdeki halatın en ucuna geliyorsunuz. Sonra çatının bu sefer sol üst köşesine bakıp koşup zıplayıp attığınız zaman da buradaki uçta duracak. Merak etmeyin, şu uca gelirmiş gibi oluyor. Ondan sonra kayıp yine bu uca düşüyor. Haven A Site'de öğrenmeniz gereken en önemli line-up'lardan biri de retake için olacak. İki tane retake için göstereceğim. Birincisi, bu kutuya sırtınızı verdiğinizde E skill'inize basıyorsunuz. E skill'inizin üzerinde çıkan bu üçgenin uç köşesini de şuraya koyuyorsunuz. Tam olarak anlaşılması şu an yakınlaştırıp göstereceğim. Sonrasında zıplayıp attığınız zaman buranın köşesinde duracak. Size yine site'deki her şeyi gösterecek. İkinci gözü de şu noktaya atacağız. Hem bu noktaya attığınız zaman yine aynı şekilde bütün her yeri görüşü var. Fakat ekstra olarak Underhaven'ı da görüyor. Bunun için de linkte bu noktaya sırtınızı veriyorsunuz. Dumanın arkasında kalan ilk ampulün üstüne bakacaksınız. Sonrasında koşuyoruz. Burada crosshair'ınız ikinci kabloya çarptığı zaman da zıplayıp atıyoruz. Yani şu şekilde.
Find you.
Bu da buranın köşesine duracak. Yani az önce dediğim gibi size her yerden görüş olacak. Hazır bu A-Link'teyken de size garip bir bug göstereyim. Bunda çok anlatılacak bir şey yok. Sadece şurada aralık var. Bu aralıktan elinize atabiliyorsunuz.
I'll find you. Where are you?
Elinize attığınız zaman da buraya düşüyor. Son olarak da C site'e retake atmak için atabileceğiniz bir göz göstereceğim. Bu sefer de buradaki duvara veriyorsunuz sırtınızı. Bakmanız gereken yerde şurada bir tahta var. Bu tahtanın ortası olacak. Sonrasında zıplayıp attığınız zaman da bu çok basit bir şekilde buranın üstüne düşecek.
Where are you?
Geldik Bind'e. Bind'de de savunmada Hookah'dan başlayalım ilk olarak. Buradaki halının sol alt köşesine geliyorsunuz. Şu şekilde, çok net olmanıza gerek yok. Sonrasında aim'inizi kaldırıp buradaki ne bu bilmiyorum. Sol altına aim alacaksınız.
Where are you?
Sadece tıklayıp atıyorsunuz. Zıplama falan yok. Yanlışlıkla ikinci defa E bastım yine.
I'll find you.
Siz basmayacaksınız. Basmadığınız zaman da buranın köşesine duruyor. Hem long'a pushlayanları hem de buradan çıkanları gösteriyor size. Savunmada A site'e gelince de aynı şekilde bu kamyonun yanından atabileceğiniz bir line-up için bu gözü elinize aldınız. Elinize aldığınızda üstüne çıkan dikdörtgenin sol üst köşesini şu noktaya koyuyorsunuz. Şu şekilde yani. Sonrasında koşacaksınız. Buradaki crosshair'ınız burada demire çarptığı zaman da zıplayıp atacaksınız. Şu şekilde.
I'll find you.
Bu da buranın köşesine duracak. Eğer bunu yanlış atarsanız da bu arada şu noktada duruyor. O yüzden çok da yanlış atabilme şansınız yok. Bu en iyi pozisyonu. Burada durduğu zaman da şu noktaya kadar görüş var. Unutmayın, şuradaki kişi gözükmez. Fade'i Bind'de oynarken bence zaten saldırı line-up'ları daha güzel. O yüzden direkt saldırı line-up'larına geçiyorum. Birincisi bu A site'de olacak. Çok basit bir tane göstereceğim. Buradaki üste çıktığınız zaman yaprakla binanın kesişi noktaya bakıp sol tık basıp attığınızda bu direkt buranın üstünde duracak.
Where are you?
Nerelere görüş olduğunu görüyorsunuz zaten. Tek görmediği yer şu nokta. Burayı görecek bir şey de hemen göstereceğim şimdi. Eğer o ilk gözü kırmaya başladılarsa da ikinci göstereceğim göz şu noktada ikinci tahtayla kendinizi hizalıyorsunuz. Şurası. Sonra burada bir yaprak var. Bu yaprağın tuğlaya kesiştiği noktaya bakacaksınız. Sonra koşuyoruz. Göğsünüz buradaki binaya çarptığında zıplayıp atıyoruz. Yani şu şekilde.
I'll find you.
Bu da buranın üstünde duracak. Az öncekine aynı görüşü var. Hatta daha fazlası var. Mesela şuraya da görüyor bu sefer. Hatta şuradaki kutunun arkasında görüyor. Bence bu daha güzel zaten. B'deki bütün site'ı gösterecek bir line-up için de şuraya veriyoruz sırtımızı. Elimize gözü aldık. Buradaki paralel kenarın, bu sağdaki binanın paralel kenarında sol üst köşesine bakacağız. Şu köşeye yani. Sonrasında koşuyoruz. Crosshair'ımız buradaki tahtaya çarptığında zıplayıp atıyoruz.
Where are you?
Bu da tam olarak buradaki, bu ne olduğunu bilmiyorum. Demirin üstünde duracak. Yine aynı şekilde bütün site'e görüşü var. Ascent'e geldiğimizde yine savunmadan başlamak istiyorum. Birincisi bu turnuvada gördüğümüz şu noktaya düşen bir line-up.
There.
Bunun için burada koyu olan tuğlanın önüne geliyorsunuz. Sonrasında pencerenin sağ altına aim alıp zıplayıp attığınız zaman bu köşede duracak.
Where are you?
Size bu A main arkasındaki pushlayan herkesi gösterecek. Yine A main'e olan başka bir line-up içinse bu sefer jeneratörün önündeki şu kabloya aim alacağız. Sonrasında bu duvara baktığımızda yine aynı şekilde buralar beyaz. Burada daha koyu krem renginde bir tuğla var. Bunun sol üstüne bakıyoruz.
Where are you?
Sonrasında zıplayıp atıyoruz. Bu da bu sefer buradaki çatının üzerinde duracak. Yine eğer bunu kırmaya başlarlarsa da bunu atarsınız.
Where are you?
B site için ise yine çok kolay bir line-up var. Onun için bu line'da duruyorsunuz. Sağ köşesine kadar gittiğiniz zaman elinize E'yi aldınız. Şurada bu taşın üzerine hiç çim yok. Şurada sadece bir tane kalbe benzeyen bir çim var. Bu çimin üzerine aim alıp zıplayıp atıyorsunuz. Bu da buranın üstünde duracak. Yine arka tarafta bekleyen varsa, B-Link'e yürüyen varsa onları size gösterecek. Ascent'te saldırıya geldiğimizde de yine bir turnuva line-up olan şu kutunun yanına geldiğinizde atabileceğiniz bir göz var. Bunun için de tek yapmanız gereken sırtınızı veriyorsunuz. Şurada iki tane taş parçası var. Kare olan değil, dikdörtgen olanı sağ üstüne aim alıp zıplayıp atmak. Bu da buranın üzerinde duruyor. Size bütün görüşü veriyor. Yine A site için kullanabileceğiniz fakat daha riskli olan bir line-up var. Bunun için de buranın üstüne çıkıyorsunuz. Sonrasında en sağına geldiğiniz zaman elinize gözünüzü alıyorsunuz. Yukarıya baktık. Şurada yuvarlak cisim var. Onun sol altına aim alıyoruz. Sonra koşuyoruz. Aşağı düşecek gibiyken de zıplayıp atıyoruz. Şu şekilde yani. Bu da tam bunun ucunda duruyor. Bu sefer jeneratörün arkasına varsa onları da gösteriyor. B site için ise benim en çok kullandığım line-up'lardan biri bu kulübeye sırtınızı verdiğiniz zaman burada kablo ile binanın kesiştiği noktaya bakıp koşarak atıyorsunuz. Şu şekilde yani. Yapması çok kolay bir line-up. Burada durup size bütün site'ı gösteriyor.
Find you.
İkincisi ise main'den attığınız yine çok kolay bir line-up. Bu sefer buraya sırtınızı veriyorsunuz. Şurada 3 tane demir var. Bu üçüncü demirin yukarıyla kesiştiği noktaya bakıp sadece sol tık atıyorsunuz.
Where are you?
Bu da tam olarak bunun ucunda duruyor. Yine aynı şekilde bütün site'ı ve ekstra olarak şunu gösteriyor size. Ascent'te son olarak bir tane de retake için line-up göstermek istiyorum. Bu da çok basit yine. Bu noktaya geliyorsunuz. Tek yapmanız gereken de şuradaki demirin sol alt parçasına aim alıp atmak. Bunu attığınız zaman da bu tam olarak bunun ucunda duracak. Size A site'de bütün görmeniz gereken her şeyi gösterecek. Icebox'a gelince ilk göstermek istedim hem belt'e hem buradan pushlayanları gösteren line-up. Onun için burada kutunun üstüne çıkıyorsunuz. Bilerek bu kutunun üzerinden buldum ki koşarak atmanız gerekmesin. Yapmanız gereken de şuradaki noktayla buradaki noktanın ortasına aim almak. Şuraya yani. Yani aşağı yukarı elinizle ortalasanız yeterli. Sonrasında zıplayıp attığınız zaman bu üstte arada duracak.
Where are you? Mark 2.
Mid'e gelince biraz daha göz kararı bir line-up göstereceğim. Bu sol tarafa geliyoruz. Sonrasında buradaki konteynerin sol üst köşesinin hafif üstüne aim alacağız. İsterseniz sol üst köşesinden alalım. Üstte aim almanız daha güvenli. Sonrasında koşuyoruz. Buradan düşmek üzereyken de zıplayıp atıyoruz. Bu da buranın köşesinde duracak. Hem buraya pushlayanları hem de mid'e buraya gelenleri gösterecek.
Where are you? Mark 2.
İki site içinde birer tane retake line-up'ı göstermek istiyorum. Birinci A site'da atabileceğiniz göz için sırtınızı buraya veriyorsunuz. Sonra elinizi açtığınız zaman o üste çıkan noktayı şuraya koyacağız. Bu iki noktanın ortasına. Şu şekilde. Ben yakınlaştırdım zaten. Yakınlaştırdığım zaman daha mantıklı olacaktır. Sonrasında zıplayıp atıyorsunuz. Bu da tam buranın arasında duracak. Şu noktadan bütün site'e görüş olacak. B site'e retake atmak istiyorsanız burada kullanabileceğiniz bir gözle buradaki okun önüne geliyorsunuz. E'nizi yine açtığınız zaman o çıkan noktayı bu sefer şuraya yerleştiriyoruz. Yakınlaştırıp işaretleyeceğim ben. Sonra koşup zıplayıp atıyoruz.
Where are you?
Bu da buranın ucunda duruyor. Sarının arkası, buradaki line, burası her yeri gösteriyor fakat şu noktayı göstermiyor. Dikkat edin. Saldırıda A için kullanabileceğiniz bir göz için de şuraya geliyorsunuz. Buradaki ikinci çizgi rampanın başladığı yerden ikinci çizgi. Sonra elinize alıp buradaki okun bu alt kısmıyla birleştiği nokta, yani şuraya aim alıyorsunuz. Sonrasında zıplayıp attığınız zaman da ve buradan geçip şu noktada kalacak. Buraya pushlayan, yakın gelen veya bu headshot'tan bakan herkesi gösterecek. Eğer B site'ın bu tarafa kadar kontrolünü aldıysanız da, ki bunun için kurtlarınızı kullanmanız gerekiyor. Bunun üstüne çıktığınızda atabileceğiniz çok güzel bir line-up var. Bunun en sağına bakıyorsunuz. Buradaki konteynerin de sol alt köşesine aim alıp normal sol tık olarak attığınız zaman şuraya çok güzel bir göz düşüyor.
Find you.
Son harita olarak da Fracture göstereceğim. Sanırım Fade'de en az denediğim haritalardan biri Fracture. Birinci olarak bu dişe atabileceğiniz bir şey için şu tam olarak bu aşağı indiği yerde duruyorsunuz. Şununla da hizalayabilirsiniz kendinizi. E'yi elinize aldığınız zaman o mouse'un üzerinde çıkan noktayı biliyorsunuz artık. Onu şuraya koyacağız. Şu şekilde. Sonrasında sadece sol tık olarak atıyorsunuz.
I'll find you.
Bu buranın üstünde duruyor. Eğer birisi pushluyorsa direkt görüş alacaksınız. Bu dişe bir tane de saldırıdan göstermek istiyorum. Bu yine turnuvadan olan bir line-up. Bunu yapmak için de sırtınızı buraya koyuyorsunuz. Sonra buranın sol üstüne, şu noktaya, yani işaretlediğim noktaya aim alıyorsunuz. Koşuyoruz. Cross'umuz şuraya çarpmak üzereyken de zıplayıp atıyoruz.
I'll find you.
Bu şekilde. Bu da tam olarak bunun üstünde duruyor. Arcade görüşü için ise buradaki tower'a çıkıyorsunuz. En sağına aim alıp burada beyaz çizginin önünde duruyorsunuz. Merak etmeyin, bariyer varken de burada durabilirsiniz. Sonrasında şurada 3 tane böyle bölüm gibi kısım yer var. 3. bölümün ortasına aim alıp zıplayıp atıyorsunuz. Bu da buranın tam olarak ucunda duruyor. Buradan pushlayan birileri varsa direkt görüş alabilirsiniz. Aynı şekilde arcade'den devam edersek bu sefer saldırıda arcade kontrolü için şu noktaya geliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman merak etmeyin, burada bariyer varken de durabilirsiniz. Şuradaki yeşil lekenin, yosun lekesinin altına aim alacaksınız. Zıplayıp atacaksınız E'yi. Bu da bu sefer bu noktada duracak. Şurada duvar atmaya çalışan Sage'dir. Şunun arkasına durandır. Direkt gösterecek size. Eğer bu arcade'de biraz daha risk almak istiyorsanız pushlayıp şu noktaya geldiğiniz zaman elinize yine E'yi alıyoruz. Üstteki bitki sarkıntısının en sağına aim alıp koşup zıplayıp atıyoruz. Bu da bu sefer buranın üstünde düşüyor. Aynı şekilde arcade görüşü, burada kutunun yanı, jeneratörün arkası, site, her türlü görüşü var. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Umarım bütün haritalarda en azından basit bir fade bilginiz oluşmuştur. Tabii ki bunların yanında daha yüzlerce atılabilecek line-up var. Fakat ben ezberlemesi kolay olanları göstermek istedim. Hem de kısa bir şekilde bütün haritalarda Fade'i öğrenmiş olursunuz en azından. Bir de genelde bu line-up'ları Crosshair'e göre bulmaya çalıştım ki 4-3 oynayanlar da faydalansın. Normalde eski line-up'ları işte HUD'a göre falan yaptığınızda sadece 16-9 kullanabiliyordu. Bir de bunları böyle çok ezberlemek istiyorsanız, maçta kullanmak istiyorsanız izlerken sadece izlemek yerine custom'da bir iki kez denerseniz çok daha akılda kalıcı olur. Daha fazla işinize yarar. Şimdilik ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.